Böyle bir yüzde en küçük bir kusur bulmak mümkün değildir. İşte bu kadar kusursuz, bu kadar düzgün ve güzel olduğu için geleceği ile ilgili karar verme özelliğinden mahrumdur. Resmine bakıldığında bu zarif kız çocuğu hakkında hiçbir fikir sahibi olunamıyor. Hatta gerçek benliğini onun kendisi de tanımıyor. İçindeki ruh ve şehvet duygusu bu çehreye henüz yansımamış. Bu kadının içindeki kadın henüz uyanmamıştır. Az önce söylediğim alıntı Stefan Zweig'e ait. Zweig bu sözleri eski İskoçya kraliçesi Mary Stuart için söylüyor. Mary Stuart da tıpkı Marie Antoinette gibi kendisine rızası sorulmadan verilen sorumlulukları yerine getiremediği için politikanın kurbanı oluyor. Stefan Zweig, Mary Stuart'ın biyografisini yazmış ve onun çocukluğunu şu şekilde portre etmiş. Mary Stuart, küçük yaşından beri aristokrat sınıfında yarışır eğitimlerle İskoçça, Fransızca, Latince gibi birden fazla dil öğrenmiş, tatlı ve nazik sohbet edebilen bir dindar, ayrıca sanatla ilgili her konuda fikir sürebilen bir profil olduğundan bahsediyor. Zweig, Mary Stuart'ın yetiştirilme tarzından dolayı sadece dış dünyaya uyum sağladığından, böylelikle iç dünyasını keşfedemediğinden bahsediyor. Yani hep başkalarına nasıl göründüğüne, saray hayatına ve politikaya göre yetiştirilmiş. Bu yüzden içine dönüp ben kimim ve ne istiyorum tarzı sorular sormamış, soramamıştır. Bir kadının ruhunun en derinliklerindeki heyecan fırtınasını açığa çıkaran şey her zaman aşk tutkusudur. Ve kadın aşk ve aşk acısı karşısında her zaman kendi gerçekliğini bulur. Mary Stuart gerçekten de yirmili yaşlarının başlarında aşk ile tanışana kadar insanların olmasını istediği bir kraliçe gibi yaşıyordu. bin dokuz yüz altmış beş yılında Mary Stuart ileride pişman olacağı bir evlilik yapıyor. Uzak akrabası olan Henry Stuart yani Lord Darnley'e aşık oluyor. Fakat ilerleyen zamanlarda aşık olduğu kişiyle zihninde canlandırdığı kişinin uyumlu olmadığını fark ediyor. Zweig durumu şu şekilde açıklıyor. Mary Stuart'ın genç yaşında ilk kez aşk ile tanışması onda ateşli ve sabırsız bir ruh hali oluşturdu. Bu ruh hali kolaylıkla kuruntuya kapılmasına neden oluyordu. Kuruntu. Ben kuruntu kelimesinin anlamını bu kitabı ilk kez okuduğumda öğrendim. Olmayacak bir şeyin olacağı sanısına kapılma, yetersiz ve yanlış sanı düşünce. Yani Mary Stuart yoğun bir aşk yaşamasından dolayı gerçekliği olduğu gibi değerlendiremedi ve partnerini olduğundan daha farklı biriymiş gibi gördü. Onun gibi romantik rüyalar gören kadınlar, çevrelerindeki insanları ve nesneleri gerçek değerleriyle pek ölçemezler. Aksine onları nasıl görmek isterseler öyle görürler. Zweig'ın kuruntu olarak adlandırdığı günlük hayatta aşk sarhoşluğu dediğimiz kavram psikanalitik kuramda idealizasyon olarak geçiyor. Bu kavram bir çeşit savunma mekanizmasıdır. İdealizasyon bir kişi, nesne ya da ilişkiyi olduğundan çok daha olumlu, mükemmel ya da yüce görme eğilimidir. Neden karşımızdakini yüceltmeye ihtiyaç duyduğumuzla ilgili bir sürü neden öne sürülebilir. Kimi psikolog için bu durum küçüklükten gelen yanlış bir inanca dayanmakta. Çocuklar ebeveynleriyle kurdukları ilişkide onları olduğundan çok daha güçlü ve kusursuz görebilir. Bu idealize etme eğilimi bireyin yetişkinlikte de benzer şekilde partnerlerini abartılı bir biçimde yüceltmesine ve yanlış seçimler yapmasına neden olabilir. Çocukların ebeveynlerini neden olduklarından daha kusursuz gördüklerini bir önceki Kafka ve yetersizlik temalı videomdan izleyebilirsiniz. Kimi psikolog için idealizasyon gerçeklikten kaçmak için kullandığımız bir savunma mekanizmasıdır. Örneğin ilgisiz davranan bir partnere sahip birisinin bana alışınca değişecek veya aslında beni çok seviyor ama göstermiyor tarzı cümleler kurması bu duruma örnektir. Bazı psikologlar için ise bu durum kültürün etkisiyle oluşmaktadır. Medya, filmler, edebiyat, beyaz atlı prens veya ruh eşi kavramlarıyla biz farkında olmadan zihnimizde ideal figürler ve ideal aşk yaşantısı oluşturur. Böylelikle partnerimizi zihnimizdeki idealimize uygun bir şekilde tasarlarız ve onu abartırız veya onda olmayan özellikleri ona atfederiz. Partnerimizi zamanla tanıdıkça onun gerçek benliğiyle zihnimizde tasarladığımız benliği arasındaki farklar daha belirgin olur ve aslında bir kuruntu içerisinde olduğumuzu fark ederiz. Mary Stuart pek çok kadının yaptığı gibi hiç düşünmeden karşısına çıkan bu ilk delikanlıyı hayatının tek ve mutlak erkeği olarak gördü. Bu genç adamın gerçeklerini anlamak için biraz beklemek kuşkusuz daha akıllıca olurdu. Ama gönlünü kaptırmış tutkulu bir kadından mantık beklemek gece yarısında güneş aramaya benzer. Çünkü gerçek bir aşk doğası gereği uslu dışıdır ve analiz edilemez. Mary Stuart duygularını yoğun yaşayan bir karakterdi ve aşık olduğu adam için her şeyi fazlasıyla yapıp kendini adeta paralıyordu. Lord Darnley'e hediyeler alırken hiçbir masraftan kaçınmamış ve kendini tamamen aşık olduğu adama teslim etmişti. Zamanla aşık olduğu kişiyle zihnindeki kişinin aynı olmadığını ve aslında onu zihninde yücelttiğini fark etti. Zweig şu şekilde açıklıyor. Mary Stuart, Darnley'nin dış güzelliğinin arkasındaki gizlenen sığ derinliği görememiş, güçlü kaslarının altında tinsel bir kültürün bulunmadığını fark edememiş, fark ettiğinde ise Darnley çoktan İskoçya kralı olmuştu. Mary Stuart, Darnley'den sonra gerçek aşkı bulduğunu düşündüğünde ise bir kuruntudan kurtulup başka bir kuruntunun içinde buldu kendini. Bütün diğer sanatlar gibi aşk da tanınmak, denenmek ve öğrenilmek ister. Zweig aşkın tecrübe gerektirdiğinden bahsediyor ve çok iyi bir ruh bilimcisi olarak bahsettiği Shakespeare'in Romeo ve Juliet oyununu örnek olarak gösteriyor. Oyun, Romeo'nun sıradan bir kız olan Rosalind'e aşık olmasıyla başlıyor. Romeo'nun duygulu ruhu, gerçek aşkı Juliet'le tanışmadan önce kör bir bilinçle tesadüfen karşısına çıkan Rosalind'e tutulur. Ve Zweig benzer şekilde Mary Stuart'ın da Lord Darnley'e aşık olduğundan bahseder. Darnley'nin ardından Mary Stuart gerçek aşkı Bothwell Lord ile yaşadı. Bothwell uzun bir süre Mary Stuart'ın sadık hizmetkarı, danışmanı ve koruyucusu konumundaydı. Mary Stuart, Bothwell'e olan aşkından Kral Darnley'nin ortadan kaldırılması için kurulan komploya katıldı ve Darnley evinde bomba patlaması sonucu hayatını kaybettikten çok kısa bir süre sonra Mary Stuart Bothwell ile evlendi. Bu evlilik halkın ve soyluların iradesi dikkate alınmadan yapılmış, bu da monarşinin meşruiyetine olan güveni sarsmış ve siyasi krizleri tetiklemiştir. Mary Stuart'ın aşk için yaptıkları ülkede isyana sebep olmuş ve kendisi İngiltere'ye sığınmak zorunda kalmıştır. İngiltere'de mahkemede yargılanan Mary Stuart bin beş yüz seksen yedide idam edilerek hayatına son verildi.
O günden beri vazgeçtim onun için. Hayatıma gerçek mutluluğu katan onurdan. Vicdanı ve şiddeti bir tarafa bıraktım. Akrabalığa ve dostluğa sırtımı döndüm. Uzak dursun herkes benden onun yanında. Değeri yok hiçbir dostun onu düşününce. Korkutamaz beni artık ne düşman ne de nefret. Keyif alıyorum her şeyimi elimin tersiyle itmekten onun için. Yaşamla vedalaşmak isterim. O daha yüksek mevkilere gelsin diye.
Mary Stuart bu şiiri Bothwell için yazmıştı. Aşk için her şeyi riske atması kuruntunun benzersiz bir örneğidir. Kusursuz birine aşık olduğu ve mutlak bir aşk yaşadığı yanılsaması ona layık olabilmek için özveride bulunması neden olmuştu. Fakat hiçbir partneri onun kendi zihninde oluşturduğu fikirle uyumlu değildi. Çevremizdeki aşk yaşayan insanlarda bu yanlış inancı sıklıkla rastlıyoruz. İdeallerine ters birine aşık olan ve aşkı için kendinden sürekli ödün veren insanlar. İstenilen şey gerçeklikten kaçmak mı? Yoksa çocukluktaki ebeveynle kurulan ilişkinin partnerine yansıtılması mı? Ya da kültürün oluşturduğu ve bizi etkilediği o kusursuz aşkı yaşama isteği mi? Her bir birey benzersiz bir hayat yaşadığı için aşkın bu mantık dışı tarafının kendilerine özel cevapları var.